Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık haftalık mahalle ziyaretleri çerçevesinde Çivli Mahallesi'ni ziyaret etti. Şehrimizin farklı bölgelerinde yer alan mahallelere ziyaret gerçekleştiren Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık bu kapsamda Çivli Mahallesi'ni ziyaret ederek vatandaşlarımız ile bir araya geldi.
Hoş geldin başkanım.
Hayırlı günler, hoş bulduk.
Sağ olun.
Nasıl mahallemiz?
Allah'a şükür iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyi görünüyor, sizi iyi gördüm. Bugün de mahalle gezilerimiz kapsamında Civli Mahalle Muhtarlığımızı ziyaretteyiz. Muhtarımıza ve hemşerilerimize taleplerini sorduk. Onların taleplerini aldık. Özellikle mahallemizde doğalgaz talebi başta olmak üzere ona bağlı olarak gerek altyapıda gerekse üst yapıda bazı düzenlemeleri bize taleplerini ilettiler. İnşallah önümüzdeki yıl içerisinde bir program dahilinde mahallemizin bu taleplerini yerine getireceğiz. Ben başta mahalle muhtarımız olmak üzere tüm hemşerilerimize özellikle mahallemize sahip çıktıkları ve korudukları için ayrıca teşekkür ediyorum.
Bahçesi zaten camiye bir belediye geçtiği için
Tamam.
de biz şu okulun yanında düşünüyoruz.
Ayaklarına sağlık. Bizim buraya kadar gelip derdimizi dinlediler. Başkanlarımızla, müdürlerimizle. Sağ olsunlar.
O bizim işimiz değildir. O, biz, biz kendi işimize bakalım.
Çivili planları onaylandı.
O devlet su işlerinin işi.